Fullsepp Dokümantasyon. Bölüm dokuz. Toplu içerik oluşturma. Önceki videolarda içerik oluşturmaya, satış ilanı vermeye ve bunları TikTok, YouTube, Instagram gibi mecralara dağıtmaya baktık. Bu videoda özellikle sosyal medya hesap yöneticilerinin hayatını kolaylaştıracak toplu içerik yayınlama modülümüzden bahsedeceğim. Şöyle bir durum düşünün. Önümüzdeki bir aylık sosyal medya içerik planlamamı yaptım ve elimde tüm ay dağıtacağım elli tane içerik olsun. Bir platforma bir içerik yüklemek beş on dakika arası. on iki platforma bir içerik yüklemek bir saat civarı. on iki platforma elli içerik yüklemek elli saat civarı. Yani tüm mecralara içerikleri dağıtmak için aylık elli saatlik iş gücü. Muazzam bir süre. Ve bunun içinde içerik üretim süresi yok, sadece var olan içeriği dağıtmaktan bahsediyorum. Ayrıca her platformda zamanlayıcı yok. Çoğu işi tam zamanında yayınlamamız gerekir. Bu yüzden sırf bu iş için şirketler sosyal medya yöneticileri tutuyorlar ve pahalı otomasyon sistemleri kullanıyorlar. Veya sadece Instagram kullanıp diğer platformları es geçiyorlar. Şimdi bunu bir Excel dosyasıyla nasıl halledeceğimizi anlatacağım. Artı butonuna tıklayarak toplu içerik oluştur sayfasına gidiyorum. Örnek Excel indir diyorum. Excel'i açıyorum. Öncelikle Excel'de aşağıda birkaç sekme var. Master yazan da bizim final bilgilerimiz olacak. Tamamen doldurursanız tek dosyayla kırk platforma elli içeriği dağıtabiliriz. kırk platform çarpı elli içerik iki bin dağıtımı tek dosyayla halledebiliriz. Fakat burayı doldurmuyoruz, çünkü çok fazla tekrar eden alan var. İşimizi kolaylaştırması için her alanda formüller yazılı. Diğer sekmelerden bilgileri alıyor. Genel olarak Excel'de iki bölüm için bilgiler toplanıyor. İçerik bilgileri ve dağıtım bilgileri. Dağıtım bilgileri sekmesine geliyorum. Burada önceki videolarda bağladığımız hesap bilgilerini eklememiz lazım. Örnek veriler ve açıklamalar yanlarında mevcut. Dağıtım alanında sadece values yazan sütuna değerler girmek gerekiyor. Diğer alanlara hiç dokunmuyorum. Örnek veri ekleyelim. Fullsepp bağlı hesaplar sayfasına gidiyorum. Discord I D'sini kopyalıyorum ve Excel'de platform user I D alanına yapıştırıyorum. Platform ismi olarak açıklama kısmında belirtildiği üzere büyük harflerle Discord yazıyorum. Subtype alanına açıklama kısmında belirtildiği üzere kanal yazıyorum. Bu kanalın I D'sini eklemem lazım. Bunun için Fullsepp bağlı hesaplar sayfasına gidiyorum. Tablodaki alt I D sütunundan bu bilgiyi alıyorum ve Excel'de sub I D alanına yapıştırıyorum. Interaction alanına da açıklama kısmında belirtildiği üzere post yazıyorum. Tüm bilgiler yandaki açıklama alanında yazıyor. Hata almamak için oraya mutlaka bakmak gerekiyor. Diğer tüm hesapları da böyle tek tek eklemek gerekiyor. Videoyu uzatmamak adına videoyu hızlandırıp hepsini ekliyorum. Ve hepsi eklendi. Burada ekstra alanı ile ilgili bir ek bilgi vereyim. YouTube ve TikTok özelinde gizlilik, kategori, yorumlar gibi bazı ek bilgiler gerekli. Bir önceki videoda içerik dağıtırken görmüştük. Onları da ek bilgiler alanına girdim. Bu bilgileri sadece bir kere yazıyorum. Excel formülleri sayesinde tüm içeriklere uygulanacak. Dağıtım kısmı tamam, içerik kısmı ile ilerleyelim. Örnek için bir blog yazısı ve bir de tiyatro oyunumun bilet satışını yapacağım. Satışlı ve satışsız iki örnek olmuş olur. Yayınlayacağım metinler Word'de duruyor ve fotoğraflar da yanlarında. Excel'de New Content sekmesini açıyorum. Burada neler yazılacağı ile ilgili kısa bilgi yukarıda mevcut. Detaylı bilgilendirme de Explanation sekmesinde var. Yükleyeceğim dosyanın ismini kopyalayıp Excel'e ekliyorum. Bir içerik için beş taneye kadar dosya ekleyebilirim bu şekilde. Eğer dosya yoksa boş bırakıyorum. Burada dosya tipi olarak örneklerde yazdığı gibi fotoğraf yazıyorum. Sıradaki alan, başlık ve metin alanları. Onları Word'den kopyalıyorum. Formatla ilgili sorun olmaması için not defterine aktarıyorum. Oradan Excel'e yapıştırıyorum.
İçeriğin dili Türkçe, onun için örnekteki gibi küçük harflerle T R yazıyorum. Yayın zamanı giriyorum. Aynı şeyleri satış ilanım için de yapıyorum. Dosya ismini alıyorum ve Excel'e yapıştırıyorum. Metin bilgilerini yapıştırıyorum. Bu içeriğin de dili Türkçe, onun için yine örnekteki gibi küçük harflerle T R yazıyorum. Yayın tarihlerini giriyorum. Burası zamanlama bilgileri, ne zaman yayınlanmasını istiyorsam o tarihi yazıyorum. Ve içerik ile ilgili bilgiler tamam. Earners sekmesini açıyorum. Bu sekme gelir bölüşümü sekmesi, hangi kullanıcının yüzde kaç kazanacağını belirtiyor. Burada ilk sıraya kendi kullanıcı I D'mi girmek zorundayım. Fullsepp yönetim paneli, hesap ayarları, temel bilgiler sayfasına gidiyorum. Burada kullanıcı I D'mi kopyalıyorum. Bu sayıyı ilk sıraya yapıştırıyorum. Eğer bir ortağım varsa buraya onların I D'lerini de girebilirim. Maksimum dokuz kişi gelir bölüşebilir. Örneğin bu tiyatro oyunun bilet satışından bütün oyuncular otomatik satış gelirini alabilir. Ratio alanlarındaki sayıların toplamı yüz olmak zorunda, yüzde yüz olacak. Şu an ortak eklemeyeceğim, onun için kendime yüz yazıyorum. Bu kadar, burada başka bilgi girmeye gerek yok. Bundan sonraki tüm içeriklerimde bu oranla yayınlayabilir. Bu sekmede işimiz bitti. Fiyat sekmesine giriyorum. İlk içerik bir blog yazısı, onun için satış yok, boş bırakıyorum. İkinci içerikte satış olacak, onun için ikinci içerik fiyat bilgilerine geliyorum. Tiyatro oyunu sattığım için satış tipine fiziksel etkinlik diyorum. Burada satış ismi olarak bir kişilik tiyatro bileti yazıyorum. Fiyat olarak üç yüz T L diyorum. Fullsepp'te kaç tane satabilir sorusuna seksen diyorum. Fullsepp'te seksen bilet satılabilir demiş oluyorum. Eğer burayı boş bırakırsam satış ilanı oluşur ama Fullsepp satışlar kapalı olur. Oyun başlangıç ve bitiş tarihlerini ve saatlerini ekliyorum. Satış ülkeleri olarak da büyük harflerle T R yazarak sadece Türkiye'den satın alınabilir diyorum. Bu kadar, satış bilgileri de hazır. Mevcut içerik bu videoda paylaşmayacağım. Onun için Existing Content sekmesini boş bırakıyorum. Ve Excel hazır. Master sekmesine geliyorum ve burada formülle otomatik oluşan alanlara bakıyorum. Videoyu uzatmamak için sadece iki örnek yaptım ama istersem bunun gibi elli tane içeriği tek seferde yayınlayabilirim. elli taneden fazla içerik varsa yeni bir Excel oluşturabilirim. Dağıtım için yaptığım bilgileri bir kere ayarladığım için bunları yeni Excel'e de taşıyabilirim. Örneğin bu Excel Ekim ayı planlamam ve Kasım ayı içinde yeni bir planlama yapacağım. Excel'imin ismini sosyal medya Ekim ayı planlaması şeklinde yazıyorum. Sonra dosyayı kopyalayıp çoğaltıyorum. Yeni dosyanın ismini sosyal medya Kasım ayı planlaması şeklinde güncelliyorum. Kasım ayı dosyasını açıp içerik ve satış alanlarını temizliyorum. Dağıtım ve Earners alanları sabit. Kasım ayı için sadece içerik bilgilerini buraya girmem yeterli. Eğer bir ekiple veya müşteriyle çalışan sosyal medya yöneticisiysem, bu Excel'i Google Docs gibi bir yerde tutup ekibimle veya müşterimle paylaşabilirim. Kaç müşteriyle çalışırsam çalışayım, her biri için böyle ayrı Excel'ler oluşturarak daha sistematik ve profesyonel hesap yönetimi sağlayabilirim. Bu düzenli çalışma sayesinde hata payı da azalacaktır. Excel yüklenmeye hazır ama henüz fotoğrafları Fullsepp'e yüklemedik. İçerik oluştur sayfasına gidiyorum Editörün altındaki dosya yükle butonuna tıklıyorum. Dosya yöneticisi paneline fotoğraflarımı yüklüyorum. Yükleme tamamlanınca editörü temizliyorum çünkü buradan yayınlamayacağım, Excel'le yayınlayacağım. Artı butonuna basarak toplu içerik oluştur sayfasına gidiyorum. Bu sayfadan Excel yükle butonuna tıklıyorum. Excel'i yüklüyorum. Excel'de hata yoksa işlem tamamlanıyor. Profilime gidiyorum. Zamanlanmış içerikler Fullsepp'te gizli olarak yayınlanmış görüyorum. Bu gizli içerikler bir tek bana açık, başkası göremez. Zamanı gelince yayınlanacaklar ve de platformlarda dağıtılacaklar. Bir hata varsa içeriği silip Excel'le tekrar yükleyebilirim veya burada düzenleyebilirim. Fullsepp arayüzünde düzenle dersem, dağıtım emirlerim silinir. Emirleri tekrar dağıtım planlayıcısı sayfasından eklemem gerekir. Bunu nasıl yaptığımızı bir önceki videoda konuşmuştuk. Bu şekilde ister bir tane, ister onlarca yüzlerce içeriği Excel'le dağıtabilir ve sosyal medya hesaplarımı düzenli bir şekilde yönetebilirim. Ayrıca yazılımcılar için developer A P I'miz de var ama bu şu an herkese açık değil. O yüzden bu videoya eklemiyorum. Fullsepp Docs içinde dağıtım planlayıcısı yazısından güncel bilgilere bakabilirsiniz. Excel ile ilgili bir uyarıda bulunayım. Excel'de hiçbir satırı veya sütunu komple silmeyin, yoksa Excel'deki formüller hata verir. Bu videoda toplu içerik dağıtımını inceledik. Önceki videolarda freelance grafik tasarım hizmeti ilanı vermiştim. Bu videoda da bir tiyatro bileti satış ilanı verdim. Peki birisi satın alırsa, satış sonrası süreç nasıl işliyor? Bir sonraki videoda finansal bilgiler videosunda konuştuğumuz konuları daha derinlemesine gireceğiz. Farklı türlerde satışlar yapıp, satış sonrası süreçleri ve ödemeyi nasıl alacağımızı, iade durumlarında neler olduğunu, fatura nasıl yükleyeceğimizi ve bunun gibi satış konularına bakacağız. Videoyu sevdiyseniz, beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.